Evet, ben geçen Cuma günü Halk T V'deydim, kardeş televizyon.
Şey var herhalde.
Orada bu Arnavutluk meselesini konuşuyorduk. Yani Thodex'in C E O'su e, e, Kripto Tosuncuk Faruk Fatih Özer biliyorsunuz Arnavutluğa kaçtı. Orada bu tartışma yürütürken Arnavutluk'ta polisin elinden kaçırıldı. Baskın sırasında kurtuldu. Ben de bu konu konuşulurken birden aklıma bir iki yıl önce e, Şebin, Giresun'un Şebinkarahisar ilçesinde cezaevinden kaçan bir firari ile ilgili haber bende çağrışım yaptı ve o aklıma geldi. Ya nasıl kaçıyor, burası Şebinkarahisar mı diye bir e, tepki verdim. Şimdi bu yanlış oldu. Gerçekten Şebinkarahisar cezaevi demeliydim. Yani e, yoksa burada e, ne Şebinkarahisar'ı kastettim ne Şebinkarahisarlıları kastettim. Benim kastım bu firar olayının bende onu çağrıştırması. Tabii gazeteci e, hafızası nedeniyle bu çağrışım oldu. Ama bu o çağrışım nedeniyle anlıyorum ki Şebinkarahisarlıları üzmüşüm.
Tamam.
Kendilerine çok özür dilerim. Ee, ben e, Şebinkarahisar'ı kendim Doğu Karadenizli olduğum için bilirim. Fatih'in otağını kurduğu, Atatürk'ün adını verdiği ve vilayet olmayı hak ettiği halde yıllardır bu hakkı kendisine teslim edilmeyen aydın ve saygıdeğer insanların şehridir. Dolayısıyla e, beni e, bağışlamalarını e, dilerim. Hepsine teşekkür ederim.
Bir de bildiğim kadarıyla Aziz Bey de oralı. Aziz, Aziz Nesin oralı.
Aziz Bey oralı, Erdal Eren oralı, e, Rahşan Ecevit oralı.
Rahşan Ece, Rahşan Hanım oralı. Rahşan.
Şükrü Genç oralı.
Çok çok saygın, çok e, aydın insanların
Sevgili Şükrü Genç.
Şükrü Genç Gümüşhane değil mi ya? Değil mi? Ha, Gümüşhane'nin şeyi burada.
Çünkü genç Şebin Karahisarlı. Bitireyim.
<laughs> Şey
Çok saygın, çok aydın, e, vatansever, emeğiyle yaşayan insanların şehridir. E, onları üzdüğüm için ben de çok üzgünüm, kendime özür dilerim.
Peki.